Evet arkadaşlar. Oltalarımızı suyla buluşturduk. Sabah saat sekiz. Bir saat önce attık. Suda birkaç defa oynama oldu. iki üç defa güzel balık oynaması gördüm. İnşallah ümitliyiz. Yanımda küçük kardeşim Zeynep var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün beraber geldik. Bakalım onun kısmetine bugün balık tutabilecek miyiz? Tutacak mıyız Zeynep?
Tutacağız bence.
İnşallah. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi balığı bekliyoruz. Ateşimiz de yanıyor. Herkese rastgele.
Arkadaşlar iki bin yirmi beşin ilk balık avı. Bugün ocağın dördü. dört Ocak Cumartesi Adana'dayız. Oltalarımız suda. Hava güzel. Çok hafiften bir soğuk var. Amacım balık değil aslında. Stres atmaya geldim. Şu ileride ağ var. Ağ çekmişler. Kamerada görünür mü bilmiyorum. <clears throat> Her geçen sene bir önceki seneyi aratıyor balık popülasyonu konusunda. Çünkü hiç durmadan Adana bölgesinde sürekli ağ çekiyorlar suya. Bu da balığa tabii ki zarar veriyor. İleriki senelerde suda hiç balık kalmayacağını düşünüyorum. Yazık. Zeynep,
Efendim.
üşüdün mü?
Yo.
Ateş yanıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar sabah sekizden beri buradayız. yedi buçuk sekizden daha bir vuruş alamadık. Az önce küspelerimi yeniledim. Erimiştiler. Şu karşımıza boydan boya ağ çektiler. Sabah geldiğimizde ağ zaten varmış. Adamların biri topladı. Sevindik. Peşine diğeri tekrar önümüze ağ çekti. Böyle bir şey olamaz. Tadı tuzu yok arkadaşlar. Zeynep ne yapıyorsun bize?
Menemen.
Menemen mi yapıyorsun?
Evet.
Eline sağlık.
Sağ ol.
<laughs>
Afiyet olsun.